Zaman çizgisi üzerinde hesaplama yapmak animasyon kontrollerinde önemli bir yöntemdir. Bu dersimizde animasyon karelerinin hesaplamalarında iki komut kullanacağız. CurrentFrame komutu o an animasyonun kaçıncı karede olduğu bilgisini bize verir. TotalFrames komutu ise animasyonun toplam kaç kareden oluştuğu bilgisini bize vermektedir. Bu iki komut özellikle ön yükleyici yapımında olmazsa olmaz komutlardır. Örneğimizi inceleyelim. Önceki dersimizdeki animasyonla birlikte bir oynatma çubuğunun da eklendiğini görmekteyiz. Amacımız animasyonun oynamasıyla birlikte bu çubuğun da animasyon süresine uygun bir şekilde hareket etmesini sağlamaktır. Sahnede oynat isimli bir düğmemizle birlikte bir alt karesinde dur isimli düğmemiz bulunmaktadır. Oynatma çubuğuna tıklayalım. İsminin çubuk olarak verildiğini görmekteyiz. Çubuk film klibinin üstüne çift tıklayalım. Çubuk film klibi içinde bir hareket animasyonu olduğunu görmekteyiz. yüzüncü kareye kadar film klibi içindeki göstergenin hareket ettiğini Enter tuşu ile test edelim. Bu animasyonun ilk karesine tıkladığımızda kod panelinde stop değerinin yazıldığı görülmektedir. Yani kendiliğinden oynaması ilk karede durdurulmuştur. Ana sahneye ve kod paneline girelim. Oynat düğmesine tıklandığında bölüm iki animasyonunun oynaması sağlanmış, dur ve oynat düğmelerinin görüntülenme durumları ayarlanmıştır. Aynı şekilde dur düğmesi de filmi durdur fonksiyonu ile görevini gerçekleştirmektedir. Çubuğun hareketi oynat düğmesine tıklayınca başlayacak, dur düğmesiyle birlikte duracaktır. Bu nedenle film oynat fonksiyonuna gelelim ve bir alt satıra inelim. Hareket bölüm iki film klibine göre ayarlanacağından bu film klibine bir dinleyici ekleyelim. Bunun için bölüm iki yazıp nokta yazıyoruz. Add Event Listener fonksiyonunu ekliyoruz. Add tanımlamasından sonraki kelimelerin baş harflerinin büyük olduğuna dikkat edelim. Kodu doğru yazdığımızda Flash bu kodu mavi renk yapacaktır. Fonksiyon olduğu için parantezlerini hemen açıp kapayalım. Parantez içine sürekli bu film klibini dinlemek için event nokta enterFrame komut kalıbını yazalım. Bu kalıp ile animasyonun F P S hızına göre sürekli film klibini dinleyecektir. Komuttan sonra virgül yazalım ve çağıracağımız fonksiyonun ismini yazalım. Burada durum ismini kullandık. Bu kalıbı kopyalayalım ve aynısını film durdur fonksiyonu içine yapıştıralım.
Bu fonksiyon dur düğmesine tıklanınca çalışacaktır. Burada add event listener fonksiyonunu remove event listener olarak değiştirelim. Bu şekilde dur düğmesine tıklanınca dinleyici kaldırılmakta, dolayısıyla durum fonksiyonun çalışması da iptal edilmektedir. Süslü parantezler dışında bir yere function olarak tanımlamamızı yapalım. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus, iç içe fonksiyon kullanmamaya dikkat etmek gerektiğidir. Deyimden sonra durum ismini yazalım. Büyük küçük harfe dikkat ederek tanımlamaları yapmaya özen gösterelim. Parantezlerini açıp kapayalım. İki nokta üst üste yazıp void veri tipini verelim. Fonksiyon veri döndürmeyecek, sadece süslü parantezler içindekileri çalıştıracaktır. Fonksiyonun süslü parantezleri içine gelelim. Bu kısımda önce mantığı çözmeye çalışalım. Bölüm iki film klibinin bulunduğu kareyi toplam kare sayısına orantılarsak, çubuk film klibinin gitmesi gereken kare numarasına ulaşabileceğimizi varsayıyoruz. Bu orantıyı tutmak için bir değişken oluşturalım. Var yüzde number türünde bir değişken tanımlaması yapalım. Hemen değerini aktarmak için eşittir işaretini yazalım. Bölüm iki nokta currentFrame yazalım. Bu komutla film klibinin kaçıncı karede olduğunu bulduk. Bölü işaretini yazalım ve bölüm iki nokta totalFrames yazalım. Böylece anlık bulunan kare numarası toplam kare numarasına orantılandı. Komutların mavi olmasına dikkat edelim. Noktalı virgül ile komut satırını bitirelim ve alt satıra trace komutunu yazalım. Trace parantezleri içine yüzde değerini yazarak orantıyı test edelim. Uygulamayı çalıştıralım ve oynat düğmesine tıklayalım. Output ekranında çeşitli değerlerin yazıldığını görmekteyiz. Output ekranını inceleyelim. Gelen değerlerin ondalıklı olduğunu görmekteyiz. Orantılama yaptığımız için doğal olarak değerler ondalıklı gelmiştir. Gerekli olan değer virgülden sonraki tam sayılı kısım olduğuna dikkat edelim. Bu sayıya ulaşabilmek için değeri yüz ile çarptırabilir ve virgülden kurtulmak için değeri yuvarlayabiliriz. Kod paneline geri dönelim. Yüzde değerinin hesaplanma satırını parantezler içine alalım ve parantez dışına yıldız yüz yazalım. Buradaki yıldız çarpma anlamında kullanılmaktadır. Yuvarlatma işlemi için satırın başına math nokta round fonksiyonunu yazalım. Bu fonksiyonun parantezlerinde satırın başına ve sonuna ekleyelim. Bu şekilde orantı önce hesaplanmış, yüz değeriyle çarpıldıktan sonra yuvarlanmıştır. Alt satırda yer alan trace fonksiyonunu silelim. Oynayacak öğe çubuk film klibi olduğuna göre çubuk nokta go and stop yazıp parantezlerini açıp kapayalım. Parantez içine sayı yazmak yerine yüzde değişkeni yazalım.
Uygulamayı çalıştıralım. Oynat düğmesine tıklayalım. Çubuk film klibinin bölüm iki film klibiyle eş zamanlı bir şekilde hareket ettiğini görelim. Dur düğmesine ve tekrar oynat düğmesine tıklayıp dinleyicinin iptal edilip tekrar eklendiğini görelim. Current frame animasyon oynarken oynatma çubuğunun kaçıncı karede olduğunu verirken Total Frames animasyonun toplam kare sayısını hesaplamakta kullanılır. Volkan Çelebi, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, EYTEK.